Evet, Arda hazırlanıyor. Topa vuracak. Birazdan vuruşunu yapacak Arda. Arda topa baktı. Şöyle bir süzdü ve şimdi gol geliyor. Arda vurdu. Hayır. Of.
He, bu da ne böyle? Ne oldu böyle? Televizyonun içine aniden bir futbol topu girdi. Ne güzel maç izliyordum. Nereden çıktı bu şimdi?
Of ya of, babam çok kızacak şimdi. Babacım kusura bakma. Topa yanlışlıkla biraz fazla vurmuşum da televizyona girdi. Yoksa bilerek yapmadım yani. Gerçekten özür dilerim.
Evladım kaç kere diyeceğim ben sana evin içinde top oynanmaz diye. Allah Allah, ne laf anlamaz adamsın sen ya. Görmüyor musun? Televizyonun ağzına ettin yani. Bu ne böyle?
Ama babacım ne yapayım? Büyüyünce profesyonel bir futbolcu olmak istiyorum ben. O yüzden çok çalışmam lazım.
Hadi oradan be, topçu olup ne yapacaksın? Allah Allah, para mı kazanacaksın sanki? Futbol karın doyurmaz evladım. Anca oturur benim gibi evinde maç izlersin.
Ama ama babacım, Ronaldo ne güzel paralar kazanıyor işte. Ben niye kazanamayayım ki?
Çünkü Ronaldo yetenekli, sense yeteneksiz bir eziksin. Allah Allah.
Babacım benim hayallerim var. Ben büyüyünce futbolcu olacağım işte.
Saçma saçma konuşma eşek sıpası. Seni yazın sanayideki Rıfat Usta'nın yanına vereyim de aklın başına gelsin.
Ama ama baba niye?
Sus, babana cevap verme. Allah Allah. Sen iyi bir cezayı hak ettin. Defol git evden. Allah Allah. Akıllanana kadar geri dönme.
İyi tamam babacım, gidiyorum ben. Madem istemiyorsun artık beni evde, iyi.
Gitsin gitsin. Akıllansın da geri gelsin. Futbolun karın doyurmayacağını anlasın. Aç kalmak nasıl oluyormuş öğrensin mi?
Ne? Çocuğa bak hala uyuyor. Allah Allah. Böyle giderse futbol kursuna geç kalacak yani. Böyle giderse yani hayatta büyük bir futbolcu olamaz bu. Hop hop Rüzgar kalk hadi kalk. Saat kaç oldu haberin var mı senin he?
Ee, babacım on dakika daha ya.
Allah Allah çocuğa bak horul horul uyuyor hala. Oğlum kalk diyorum kalk kalksana Allah Allah.
Of ne var baba ya? Allah Allah, niye uyandırıyorsun beni? Ne güzel uyuyordum işte.
Evladım kalksana hadi Allah Allah futbol kursunu kaçıracaksın.
Ya baba ne futbolu ne kursu ya. Allah Allah, ne güzel evde yatacağım işte. Futbol karın mı doyurur? Niye futbolcu oluyorum ben? Ayrıca ben top oynamayı hiç sevmiyorum ki. Ben beden eğitimi derslerinde bile kızlarla voleybol oynuyorum.
Ne? Kızlarla voleybol mu oynuyorsun? Puh sene var ya oğlum sen nasıl olan sen? Bir daha sakın böyle bir şey duymayayım tamam mı? Şimdi hemen kalkıyorsun futbol kursuna gidiyorsun. Kalk kalk kalk.
Of ya. Of! Bıktım artık ya, bıktım. Ben futbolcu falan olmak istemiyorum. Ama babam beni zorla futbolcu yapmaya çalışıyor.
Bıktım artık ya, bıktım. Ben Futbolcu olmak istiyorum ama babam izin vermiyor.
Arda ne yapıyorsun burada? Nereye gidiyorsun oğlum?
Vallahi ben de bilmiyorum ki nereye gideceğimi. Evden attı babam. Gidecek yerim yok yani.
Sorma ya, ben de kovuldum resmen. Ama benim futbol kursuna gitmem gerekiyor maalesef.
Ne maalesef ya. Keşke ben de gidebilsem. Babama yalvarıyorum ama izin vermiyor. Ben büyük bir futbolcu olacağım diyorum. Hadi oradan, futbol karın doyurmaz eşek sıpası diyor, sonra beni dövüyor.
Aa, gerçekten çok garip kardeşim ya. Benim babam da git futbolcu ol diyor. Beni kurslara yazdırıyor ama ben gitmek istemiyorum. Yani biliyorsun ben futbol pek sevmem. Oynayamam da.
Evet evet Rüzgar, doğru söylüyorsun. Sen bayağı yeteneksizsin yani. Topa düz bile vuramıyorsun daha. Keşke benim babam da senin gibi baban gibi olsa ya. Ne güzel. Ben de gitmezdim.
Harbiden ya, keşke benim babam da senin baban gibi olsa. Ne güzel olurdu. Aslında Arda aklıma bir şey geldi.
Nasıl bir şey geldi? Ne oldu? Anlatsana bana da oğlum.
Oğlum madem bizim babalarımız tam istediğimiz gibi babalarımızı değiştirsek ya. Benim babam senin baban olsun, senin baban da benim babam olsun. Çok iyi anlaşırız.
Vallahi aslında doğru söylüyorsun ha. Benim babam seni göndermez futbol kursuna. Senin baban da beni futbol kursuna gönderir. Sen de istediğini yaparsın. Sabaha kadar uyumaz, ondan sonra da sabah uyur, gecelere kadar uyuyabilirsin.
Evet evet, harika olur. Tam benlik işte. Süper. Artık o zaman babaları değişiyoruz.
Aynen öyle. Aynen işte bu be.
Babacığım ben geldim.
He, hoş geldin, hoş geldin. Aklın başına geldi mi bakayım? Biliyorsun aklın başına gelmeden bu eve adımını atma dedim.
Geldi babacığım geldi. Bu saatten sonra var ya hayatta futbol oynamam yani. Allah Allah. Hatta birazdan formamı da yakacağım yani. Bundan sonra beden eğitimi derslerinde kızlarla voleybol oynayacağım.
He, vay be, aferin oğluma, nasıl bu kadar hızlı akıllandın? Allah Allah. Arkadaşlar siz kanala abone olup videoya like attınız mı bakayım? Atmadıysanız çabuk atın, benim canımı sıkmayın. Allah Allah. Başına saksı falan mı düştü yoksa yolda? <laughs>
Yok babacığım ya, öyle şey mi olur? <laughs> Saçmalama.
Vallahi oğlum seninle gurur. He, bu ne ya? Evladım senin ne işin var burada? Baba baba deyip duruyorsun bana.
Yahu fakir amca artık sen benim babamsın. Allah Allah, hiç merak etme. On numara oğlan olacağım sana.
Ne diyorsun evladım, dalga mı geçiyorsun ya? Allah Allah, Arda nerede?
Arda bizim evde. Artık onun babası benim babam, senin baban da benim babam da e, şey e, Of ya.
Allah Allah, çocuğa bak, daha okuma yazma bilmiyor.
Ya fakir amca işte biz babaları değiştik. Sen de oğlunun futbol oynamasını istemiyormuşsun. Futbol karın doyurmaz diyormuşsun. Ben de futboldan nefret ederim. Senin gibi sabah akşam yatarım. Ama benim babam beni zorla futbol kursuna falan göndermeye çalışıyor. Habire çalıştırıyor beni. Arda da tam olarak onu istiyormuş. Biz de dedik ki babaları değiştirelim, mis gibi rahat edelim.
He, demek öyle. Sen de benim gibi sabahtan akşama kadar yatıp televizyon mu izliyorsun? Süpermiş ya. İyi o zaman gel oğlum, beraber seninle Ronaldo izleyelim. <laughs>
Vallahi olur babacığım. Futbol oynamam ama izlerim yani. Hiç sıkıntı yok. <laughs> Oh be, dünya varmış. Mis gibi işte. <laughs>
Harbiden ya, oğlumla mis gibi böyle oturup televizyon hiç izleyememiştim. Hep çıkıp gidip top oynuyordu dışarıda. Ya da geliyordu topunu vuruyordu, benim televizyonumu kırıyordu.
Merak etmeyin. Ben hiç öyle şeyler yapmam. Zaten top da oynamam. Oyun da oynamam. Hiçbir şey yapmam. Habire yatarım ben.
Oh be, mis gibi işte, mis.
Baba ben geldim.
Ne işin var senin evde? Senin futbol kursunda olman gerekiyordu.
Evet evet öyle de futbol kursu nerede ben bilmiyorum ki. Onu bana anlatıversene ya, sonra gideyim ben hemen.
Hı, sen kimsin oğlum? Eve hırsız mı girdi? Sen benim oğlum değilsin. Beni kandıramazsın pis hırsız.
Ne hırsızı zengin amca ya, Allah Allah, benim Arda, Rüzgar'ın arkadaşı. Artık sen benim babamsın, öyle anlaştık biz.
Ne diyorsun oğlum, sen kafayı mı yedin ya? Allah Allah, öyle şey mi olur? Babalarınızı takas edemezsiniz.
Ama ama Rüzgar amca yani benim babam tam rüzgarlık babaydı. Sen de tam benlik baba sen.
Evladım öyle bir şey mi var ya? Allah Allah, kafayı mı yediniz oğlum siz?
Ya zengin amca bak şimdi, sen oğlunun futbolcu olmasını istiyormuşsun. Benim en büyük hayalim futbolcu olmak. Rüzgar da hep yatmak istiyor, televizyon falan izlemek istiyor. Benim babam da öyle, hep yatıyor. Ben futbolcu olacağım dediğimde bana kızıyor hatta. Otur oturduğun yerde, futbol karın doyurmaz diyor.
He, demek öyle. Yani sen büyük bir futbolcu olmak mı istiyorsun?
Aynen öyle. Yani sen tam benlik babasın, o da tam rüzgarlık baba.
İyi tamam, madem öyle olsan sen benim oğlum ol. Şimdi doğru futbol kursuna, tamam mı?
Tamam tamam, hiç merak etmeyin. Şimdi ben direkt futbol kursuna gidiyorum. Büyük bir futbolcu olacağım.
Of ya, evde otur otur fakir kaldık vallahi. Şu halimize bak. Açlıktan ağzımız kokuyor ya.
İşte be, sonunda ünlü bir futbolcu oldum. Gerçekten paraya para demiyorum. Çok zenginim.
He Arda, bu halin ne oğlum?
Asıl senin bu halin ne oğlum? Şu tipe bak, fakirlikten ağzın kokuyor. Kokusu buraya kadar geldi yani. Bu nasıl bir koku?
Kardeşim fakirlik kokusu bu, fakirlik. Keşke o hayatımı bırakmasaymışım.
Eee kardeşim, tembellerin sonu böyle olur işte. <laughs>